Azaltmaya çıkmak istiyoruz ama meclisler biraz böyle ciddi yerler. Hoş geldiniz.
Evet, merhaba, nasılsın? İyi misin?
Meclisi üyelerim, değerli bürokratlarımız, hepimizin sevgiyle, emekle büyüttüğü değerlendirme, fikirler geliştirebilmeniz, umut büyütebilmeniz.
Burada biz fikirlerimizi öğretmenlerimize söylüyoruz. Onlar not alıyorlar.
Haklarımızı öğrenmemiz lazım. Bu yüzden Çocuk Meclisi bence çok güzel bir yer.
Haklarımız yasalarla ve uluslararası Her çocuk eşittir ve hiçbir sebeple ayrımcılığa uğratılamaz.
Çocukları korumak.
Böyle bir e, organizasyonda bulunmaktan gurur duyuyorum. Çocuk Meclisi söylediği her konuda çok haklı. Değişik komisyonlarda e, çalıştınız. Aslında bu komisyonların e, zaman zaman bundan sonraki senelerde içinde e, bizim e, meclis üyelerimizin de zaman zaman yer almasında yarar olduğunu düşündüm. Bir takım çalışmaları yapıp çözümler öneriyorsunuz. Aslında e, geleceğe hazırlık yapıyorsunuz. Biz bugün çocuk hakları gibi bir şeyi savunuyor. Onun için e, çocuk meclislerini organize etmeye çalışıyor ve sorunlarımızı sizlerle birlikte tartışmaya çalışıyoruz. Çünkü yardımınıza her zaman çok fazla ihtiyacımız var. Bizim de bir mecliste bir takım komisyonlarımız var. yirmi dört tane komisyonumuz var. Biz de o komisyonlarda İzmir'in sorunlarını görüşüyor, değerlendiriyor, yorumluyor, bir takım kararlar alıyoruz. Bu kararları e, tabii ki bundan sonra sizin de bu meclis çalışmalarınızda edindiğiniz sonuçları dikkate alarak bir kez daha düşünmek zorunda ve durumunda kalacağımızı düşünüyoruz ve bundan mutluluk duyuyoruz aslında.
Bizler aynı zamanda bu kentin bireyleri olarak kent yaşamındaki sorunların çözümüyle ilgili de sorumluluklar taşıyoruz. Sosyal medyada karşıma çıkan bir çağrı ile İzmir Çocuk Meclisi ile tanışma fırsatım oldu. Böyle bir sorumluluğu alma fikri beni çok heyecanlandırdı.
Her bireyin olduğu gibi çocukların ve gençlerin de düşüncelerini ifade etme, karar alma süreçlerine katılma ve yaşamlarını doğrudan etkileyen konularda söz sahibi olma hakları vardır. Çocuklar geleceğin sahipleri değil, bugünün de ortaklarıdır. Çocukların sesine değer verin. Çünkü çocuklar konuşursa kent daha güzel olur.
Gelecekte ülke yönetiminde yer almayı istiyorum. Çocuk Meclisi bu anlamda benim için çok iyi bir başlangıç yeri. Çocukların yaşadıkları kente dair düşüncelerine verilen önem, çocuklara verilen değerin göstergesidir.
Çocuk Meclisi'nde olmak benim için gerçekten harika bir duygu. Burada kendimi özel hissediyorum. Farklı sorunlara çözüm bularak fikirlerimizi sunuyoruz. Burada olup sesimizi duyurabilmek, geleceğe dair kararlarda pay sahibi olabilmek beni çok mutlu hissettiriyor. Çocuk Meclisi bana çok şey kattı. Fikirlerimi daha net ifade edebiliyorum ve sorun çözme becerilerim gelişti.
Her ay yaptığımız toplantılarda toplumsal cinsiyet, ayrımcılık ve ulaşım konularında çocukların kentte yaşadığı sorunlara kafa yorduk ve bu sorunların çözüm önerilerini birlikte tartıştık.
İzmir'de bir çocuk olarak kent yönetimine ortak olmak, çocuklar için daha yaşanabilir bir kent umudumu büyütüyor. Kocaman bir kentte kendimi küçücük bir parça olarak hissederken, Çocuk Meclisi sayesinde kentle bütünleşen, İzmir'in geleceği için büyük işler yapan bir çocuğa dönüştüğümü hissediyorum.
Doğayı, çiçekleri, hayvanları ve bitkileri çok severim. İklim krizinin çocuk haklarıyla ilişkisi ve hayvan hakları konularında çalışmalar yaptık.
Çocuk Meclisi Doğa ve Ekoloji Komisyonu'nda görev yapıyorum. Bu komisyonda olmayı seçtim. Çünkü küresel iklim krizinin çocuk haklarını tehdit ettiğini ve bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyorum. Artık hiç paketli gıda satın almıyorum. Evimde enerji tüketimiyle ilgili seferberlik başlattım. Yaşadığım çevreyi dönüştürme gücüm olduğuna artık inanıyorum. Geleceğimiz ve kentimiz için harekete geçmemiz gerekiyor.
Fikirlerimi söylemeyi, başka fikirleri dinlemeyi ve diğer fikirlere saygı duymayı öğrendim. Bu süreçte hem eğlendik, hem öğrendik, hem de birlikte güzel işler başardık. Yaşadığımız şehre katkı sağlamanın mutluluğunu hissettim. Kendime güvenim arttı. Bu güzel şehirde fikirlerimi özgürce beyan edebilmem ve söz hakkımın olması gurur verici bir ayrıcalık ve iyi bir vatandaş olmayı öğrendim.
İzmir Çocuk Meclisi'nde yer almak hayatımda yaşadığım en özel ve en öğretici deneyimlerden biri oldu. Bu mecliste sadece konuşmayı değil, dinlemeyi, anlamayı ve birlikte çözüm üretmeyi öğrendim. Burada her çocuğun bir sesi olduğunu fark ettim. Ve en önemlisi bizim fikirlerimizle bir şeylerin değişebileceğine olan inancım arttı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi'nde yer almaktan e, çok gurur duyuyorum.
Orada birçok arkadaşım var orada.
Liseye geçiş sınavından bahsetmek istiyorum.
Hemen arkasından Sayın Yağız Cemal Bey. Lütfen buyurun. Sayın Derin Taş geliyor. Sayın Başkanım, sertifikamız. Buyurun lütfen. Evet, tebrik ediyoruz. Sayın Tebrik ediyoruz. Sayın Hira Demir geliyor. Sayın Mehmet Selim Mert geliyor. Ve son olarak Sayın Nil Tarakçı geliyor. Evet. Sayın Tarakçı da Sayın Başkanımızla birlikte hatıra fotoğrafını çekildikten sonra küçüklerimiz bizlerle olsun. Bu güzel çalışmalar için hepinizi tebrik ediyoruz. Sağ olun, var olun. Kocaman bir el sallıyoruz kameralarımız. Böylelikle meclisimizi kapattık efendim. Hepinize güzel tatiller olsun.